Bana en çok sorulan soruların başında hocam kitapları hangi sırayla okuyacağız sorusu var. En güncel uygulamaları, yani neuroformat nasıl uygulanıyoru anlatıyor. Kadınları ve erkekleri anlamak adına, dürtüleri anlamak adına okumanız gereken bir kitap. Sağlığına format attı olmayan birçok uygulamada orada var. Bugün burada tamadres nokta com için bu videoları çekiyoruz efendim. Umarım çok faydalı olacaktır size. Bana en çok sorulan soruların başında hocam kitapları hangi sırayla okuyacağız sorusu var. Burada bunu artık e, sonlandırmak istiyorum. Efendim ilk okumanız gereken kitap bence Gecikmeli Teslimiyet kitabı. Neden? Çünkü iki bin yirmi bir e, yapımı neuroformat bu. E, ve de çok daha basit, çok daha oturmuş. Muhtemelen kalfalık dönemi kitabım. Yani umarım ustalık dönemi kitabım da olur ve onu da bir zaman yaz- yazarım diyeyim. E, yepyeni birisinin sistemi anlaması için çok daha basit örneklerle ilk ok- okumanız gereken kitap Gecikmeli Teslimiyet. Sonra bence Sağlığına Format At kitabımı okuyun. Neden Sağlığına Format At kitabı? Çünkü Sağlığına Format At kitabı da içindeki uygulama mantığıyla e, en güncel uygulamaları, yani neuroformat nasıl uygulanıyoru anlatıyor. Ee, özellikle son altmış sayfası Sağlığına Format At'ta nasıl uygulamaları yapmalıyımın sorusunun cevabını veriyor. Ee, daha önceki o, o kitap üç yüz kırk sayfalık bir kitap. Ee, sağlığın detayları. Zor bir konu orası. Ee, ikinci kitap olmasında fayda var. Ama özellikle Sağlığına Format At kitabının hikaye ve yüzleşme teknikleri çok önemli. Üçüncü okunması gereken kitap Beynine Format At olmalı. iki bin on ikinin sonunda yazdım, iki bin on üçün başında e, çıktı. O kitapta da birçok farklı konu var, burada vardı olmayan. Onları pekiştirmek, yeni şeyler öğrenmek adına Beynine Format At kitabını da okuyun. Basit bir kitap e, Sağlığına Format At'a göre. Biraz uygulamalar daha eski versiyon ama Sağlığına Format At'ta olmayan birçok uygulamada orada var. O yüzden okumanızda fayda var. Yıka Beynini kitabımı en son olarak dördüncü kitap olarak okuyun. Hiçbirinde olmayan başka konuları da orada bulabilirsiniz. Çünkü sürekli aynı şeyleri birer birer yeniden yeniden yazamıyorum. Hepsinde bazı şeyler farklı olabiliyor.
Beşinci kitabım Nöroaşk. Zaten bunlardan bağımsız bir kitap. Onu her sırada, her zaman okuyabilirsiniz. Nöroaşk'ta da e, aslında beynimizin de aşk ve ilişkilere nasıl etki ettiğini, e, kadınları ve erkekleri anlamak adına, dürtüleri anlamak adına okumanız gereken bir kitap. İtiraf edeyim, biraz underrated, yani yerini bulmayan bir kitap oldu. Değerini bulmayan bir kitap oldu. O kitabı okursanız kadınlar niye böyle, erkekler neden bunu yapıyor diye olan bütün şüpheleriniz, soru işaretleriniz gidecek. Onu da mutlaka okuyun derim.